Mavi Gömlek'ten selamlar. Euro 2016 serimizin yeni bölümüyle karşınızdayız. Bu sefer Galler Rusya.
Aynen.
Şimdi kim Galler kim Rusya olacak? Bu sefer değişik bir takım seçme sistemi düşündüm ben. Şu anda düşündüm. Şu anda geldi aklıma.
Ne olacak?
Mavi gömlek. Lek lek lek. Tamam. Ben <laughs> Abi taş kağıt makas.
<laughs> Yok öyle bir şey yani.
Taş. Taş.
Dur dur dur. Ne istiyorsun sen?
Abi ben yendikten sonra karar veririm. Niye şu an sordun?
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Tamam seç.
Ben Rusya'yı alacağım ya. Yok yok, Galler alacağım. Çünkü Gareth Bale var. Galler'de.
İyi hadi tamam. Girip oyun içinden değiştiririz.
Now Williams easily cut out. The pass was telegraphed.
Şatov.
Good save that.
Defansın müdahalesi.
Managed to hold on.
Oğlum hiç tanımıyorum lan ben bunları. Yusupov ne?
Valla ben de Yusuf var. Onu anlamadım.
Ramsey.
Şatov.
Oğlum bir oynayamıyorum böyle bir.
Abi benim tanıdığım bir sürü Rus oyuncu var. Hiçbiri kadroda değil ya.
Bale.
Nerede bir Denisov?
Here's Allen.
Nerede bir...
A little bit of pressure building.
Ne? Kimdi o?
Wales asking questions.
Bir sürü ben oyuncu biliyordum Rusya'dan. Şu an gelmiyor aklıma.
Williams and a play for a goal kick.
Salak! Salak! Yemin ediyorum salak bastım. Durmadı.
Akınfeev var en azından kalecileri.
Sen Rus oyuncuları nereden biliyorsun oğlum? Yani o da güzel bir şey şu anda.
Premier Lig'den.
Premier Lig'den mi?
<laughs> Ultimate Team'den.
Ha, Premier Lig'de oynuyorlarsa iyi çünkü.
Floated in, but the cross finds its way into the hands of the keeper.
Hadi be.
Yok yok yok.
Comfortably intercepted.
Glushkov.
Hayır hayır.
Glushkov geçti. Glushkov'dan bir çalım daha. Glushkov topla buldu.
Ramsey. Kombarov.
Ya.
Lays claim to that. Ramsey. Keeper gets to it eventually. The keeper was alert to the danger.
Ya yapma be.
He was quick and decisive and on his toes.
Yeah, rushed out to defy him there, Clive. That's good goalkeeping.
Abi çok kalabalık defansın ve benimkiler çıkmıyor ya.
Referee, no choice but to give the free kick there, but will he caution him too?
Ben defans ileri çıkartmamaya çalışıyorum ya. Bunu bir arkadaştan öğrendim.
Quickly taken.
Çok güzel bir tavsiye. Gerçekten. Bekleri falan çıkartmıyorum.
Has he found someone? And the keeper just picks off the cross.
Abi ne yapıyorsunuz siz ya?
Now, what can they come up with throw?
Vodkalar içip içip gelmiş benimkiler abi. Hiç dediğim adamlar atmıyorlar ya. Mübarek Ramazan'da.
That well. Now, can he get them moving? Allen. Oh, now they haven't picked him up here.
Off Bale. Aman aman bomboş. Aa!
Ya lanet olsun ya.
Good interception.
Hiç istediğim gibi atmadı.
Ama şimdi gelecek.
Maybe a chance. Ball into the right area. Big chance.
Oh be!
Tamam oğlum, şutun geldi işte.
Ne oldu? Aha dönmüyor. Ben çıktı sanıyorum.
Dön. Çıkmaz çıkmaz.
Kombarov. Opportunity. Good work by the goalkeeper.
Kokini kovması.
Hands.
<laughs> Allah kahretsin. Korkuyorum, yapma. Ya oğlum benimki niye hep seninki?
Got it back the defence into attack. It's going to be a corner to Russia.
Corner.
What can they make of it?
Korner mi?
Anam yanlış yere attım.
Big chance. Off target, I'm afraid.
Lan ayağımdan kaçırdım.
Well, that's a decent strike. He's entitled to have a pop at the goals from there.
Ebesinin
Joe Allen.
adım ağzına atıyoruz. Yürü be. Yalnız ben atarım.
Ah, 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 ah.
Good intercept.
Lan!
Live to the danger.
<laughs>
Siktir. Yu.
Arguments about that.
Kırmızı vermesi lazım. Ben aşırtıp atardım yani net.
Just carried a yellow card too.
Hakem onu bilmiyordur şu an.
And the referee shows him the yellow card.
Aha. Yapay
Abi çok saçma ya.
No complaints from the player there, Clive.
zeka kalecinin boş olduğunun farkında değil bence.
He knew he was late and he knows it's yellow.
Bale oradan atmış İngiltere'ye. Gördün mü? Bu kadar uzak mesafeden.
Alert defending.
Tabii senin gibi korkak değil yani.
They could have been opened up there.
Adam vuruyor oralardan.
Ya o hayvan o atıyor.
Shirokov.
Ama Joe Hart elinden kaçırdı orada.
Gunter. Alert play there. Had to make the interception. Bale.
Offside. Gitme gitme offside.
Easy enough for the goalkeeper. Shirokov. Starting to settle into a rhythm now. Can they get to it?
Ya ağzına sıçayım senin. Ne biçim topa kalkıyorsun?
L2'ye bastın.
Be a goal kick.
L2'ye bastın değil mi?
Hayır.
Ne biçim vurdu oğlum o zaman?
Iskaladı topu. Abi diyorum sana votka içip gelmiş hepsi ya.
Play broken up and possession changes hands.
Şu Ginter midir nedir sendeki, çok iyi ya. Sürekli kesiyor topları.
Gareth Bale.
Hadi aslanlarım.
Shirokov.
Ya.
Glushakov.
Abi sende en azından bir Bale var mesela. Şöyle bir pozisyon olsa Bale'la vur yani, değil mi?
Siktir!
Benim şeyim de yok.
Kırmızı kart verdi.
Evet, benim şeyim de yok böyle.
<laughs>
Tek bir takımı taşıyacak adamım da yok yani.
I don't know if the Welsh have got enough bodies, Clive, to cope with the man short.
Al Günter gitti.
30 metre.
Chris Günter.
I think his manager's too happy, Clive.
Kim o? Ignashevich.
He's shaking his head down there.
Var mı daha iyi vuran?
He knows that was a stupid tackle.
Yok, Ignashevich çok iyi vuruyor.
That didn't need a red card now.
Sert vurma nerede? Kuvvet.
Ama şey en iyisi. Abi bak bu yani 85-83 bence Ignashevich de vur. Ignashevich. Ignashevich.
Bu ne? Ha, L1'le vurdum. Adamda şey yok herhalde. Sert şut vurma özelliği yok. Vurmadı yani. L1'le vurmamı dinlemedi beni.
<laughs> Allah. <laughs> Çok komik ya. Vallahi. Ya Williams ne yapıyor?
Yalnız Rusya dalga dalga geliyor.
Dalga dalga gidiyor.
Kaymasam Bale kayacaktı bana.
Williams. Shirokov. Is it a good cross? No threat to the keeper. Goal kick.
Senin orta açan ayağını. Abi bu Ruslar mahallede top oynamamış hiç ya. Orta açmayı bilmiyorlar.
How good is Gareth Bale?
Well, the world's his oyster, Clive, because he's got everything, hasn't he? He's got pace, he's got, and he's got the quality on the end of it.
Ya.
Timed the tackle perfectly. Shirokov.
Yürü lan!
Can he go through himself?
Yürü! Allah senin.
And 4 minutes of stoppage time being added on. What can he do here?
Siktir git.
Gol! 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 Gol değil mi?
Gol.
<laughs>
Ya benim adamıma mı çarptı orada bir şey oldu.
Şirakov mu?
Too busy to hold out alone.
Senin top dışarı gidiyordu.
A goal was
Hayır lan, çarpmadı.
Just do with a
Bak.
Ha, çarpmış mı?
wee bit more help some defence around.
Senin top dışarı gidiyordu. Ben attım.
They've hung on in this game.
Çok güzel attım valla.
They've dug in, and they goal at the right moment.
Şatov dakika 90'da öne geçti Rusya.
You got the impression that both teams settled for the draw, take their chances with extra time, but that goal changed everything.
Bale üzülüyor. Çünkü yapacak bir şey yok.
Bitti ya.
Greets the final whistle.
Neyse artık bir şey olmaz ya.
A real edge out there, always is with this fixture.
Ne yapalım?
Any win is a great win when it's over your deadly rivals.
Yeah, that was a really
Artık 1-1 oldu şu anda.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Aramızdaki Euro 2016 mücadelesi.
really good game as well.
Ya ben aslında yenerdim bu maçı.
Painful than this.
<laughs> Tamam mı?
Niye yenemedin?
Bilmiyorum.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beni çok mutlu ettiniz. Videoyu sağ alttan beğenirseniz daha da mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Tüm yorumlarınızı okuyorum ve cevaplıyorum. Benim için her yorum çok değerli. Ne zaman kanala bir yorum gelse yüzümde bir gülücük oluşuyor. Hele bir de sol alttan kanala abone olursanız var ya, sevinçten havalara uçuyorum.
Hem bu sayede videolarımızdan ve çekilişlerimizden de haberdar olabilirsiniz. Ha, çekiliş demişken şu videodan güncel çekilişlerimize katılabilirsiniz. Şu videodan. Bu video da güzel, ona da bir göz atın derim. Bir şanslı takipçimiz bizden FIFA 17 kazanacak. Kazananı oyunun çıkışından 3 gün önce duyuracağız.